Dünyamızı yöneten kurallar hakkında hiç düşündünüz mü? İnsanların koyduğu yasalardan bahsetmiyorum. Evrenin temel, değişmez yasalarından bahsediyorum. Bir topun neden yukarı değil de aşağı düştüğünü belirleyen yasalar. Ya da bir arabayı itmenin neden bir bisikleti itmekten daha zor olduğunu belirleyen yasalar. Bunlar, gerçekliğimizin gizli kodlarıdır. Sir Isaac Newton, bu kodu çözmemize yardımcı olan parlak zihinlerden biriydi. Bize üç basit ama inanılmaz derecede derin hareket yasası verdi. Bunlar sadece tozlu, eski bir ders kitabındaki denklemler değil. Güneşin etrafında dönen gezegenlerden, fincanınızda dönen kahveye kadar etrafımızdaki her hareketi kontrol eden görünmez iplerdir. Bu yasaları anlamak, bir süper güç kazanmak gibidir. Dünyayı yeni gözlerle görmenizi sağlar. Her şeyin arkasındaki fiziği fark etmeye başlarsınız. Bir araba viraj döndüğünde neden yana yatarsınız? Bir roketin fırlatmak için neden bu kadar çok yakıta ihtiyacı var? Neden bir sandalyeye düşmeden oturabilirsiniz? Tüm bu soruların ve sayısız daha fazlasının cevapları Newton'un üç yasasında gizlidir. Bunlar, klasik mekaniğin, yani nesnelerin nasıl hareket ettiğinin biliminin temelidir. Ve onları bir kez kavradığınızda hiç de karmaşık olmadıklarını anlarsınız. Bunlar, hepimizin her gün bir parçası olduğumuz evrenin dansının zarif ve basit bir tanımıdır. Bugün, bu güzel 4 Temmuz 2025 gününde birlikte bir yolculuğa çıkalım. Hareketin kalbine bir yolculuk. Bu üç temel kuralı tek tek inceleyeceğiz. Günlük hayatımızdan örnekler kullanacağız. Sürekli gördüğünüz ve düşünmeden yaptığınız şeyler. Amaç bir gecede fizikçi olmak değil. Amaç, bir merak duygusu geliştirmek. Varlığımızın temelini oluşturan güzel, mantıklı sistemi takdir etmek. Öyleyse, perdeyi kaldıralım ve fiziksel dünyamızın işletim sistemine bakalım. İlk ve belki sezgisel yasayla başlayalım, eylemsizlik yasası. Newton'un çalışmasının güzelliği, evrenselliğinde yatar. Bu prensipler sadece mükemmel kalibre edilmiş aletlerle steril bir laboratuvar ortamında geçerli değildir. Her yerde, her zaman geçerlidirler. Bisiklete binerken, spor yaparken, yemek yaparken, hatta sadece oturup bunu okurken bile. Doğa güçleri sürekli iş başındadır, bu kesin kuralları takip ederler. Keşfimizin sonunda fiziğin dahiler için soyut bir kavram olmadığını göreceksiniz. O, yaşadığımız deneyimin ta kendisi, yaptığımız her şeyin ayrılmaz bir parçasıdır. Hazır mısınız? İlk yasayla başlayalım.
Newton'un birinci hareket yasasına genellikle eylemsizlik yasası denir. Eylemsizlik, basitçe bir nesnenin hareket durumunu değiştirmeye karşı gösterdiği dirençtir. Bunu bir tür fiziksel inatçılık olarak düşünebilirsiniz. Duran bir nesne durmaya devam etmek ister. Hareket eden bir nesne ise aynı yönde ve aynı hızda hareket etmeye devam etmek ister. Dışarıdan bir kuvvet gelip onu değiştirmedikçe yaptığı şeyi değiştirmez. Bu çok basit gelebilir. Ancak her gün deneyimlediğimiz pek çok şeyi açıklayan güçlü bir fikirdir. Anında hareket etmeye başlayamamanızın veya duramamanızın nedeni budur. Çok yaygın bir örnek kullanalım. Bir arabada olduğunuzu ve sabit bir hızda ilerlediğinizi hayal edin. Siz ve araba tek bir birim olarak birlikte hareket ediyorsunuz. Vücudunuzun eylemsizliği var, ileri doğru hareket etmeye devam etmek istiyor. Şimdi sürücü aniden frene basıyor. Araba, frenlerden gelen kuvvet sayesinde duruyor. Peki ya siz? Vücudunuz, eylemsizliği nedeniyle az önce ileri doğru hareket ettiğini hatırlıyor. İleri doğru hareket etmeye çalışıyor. Bu yüzden koltuğunuzda öne doğru savrulursunuz. Emniyet kemeri, vücudunuzun ileri hareketini durduran ve sizi güvende tutan önemli dış kuvvettir. Olmasaydı, eylemsizliğiniz sizi ön panele çarpana kadar ileri taşırdı. Bu ilke tam tersi şekilde de çalışır. Duran bir otobüste ayakta durduğunuzu hayal edin. Siz hareketsizsiniz. Vücudunuzun eylemsizliği hareketsiz kalmak ister. Otobüs şoförü aniden gaza bastığında, otobüs öne doğru fırlar. Ancak vücudunuz bu değişime direnir. Orijinal yerinde kalmaya çalışır. Otobüs altınızdan uzaklaştıkça geriye doğru fırlatılıyormuş gibi hissedersiniz. Gerçekte, vücudunuz otobüs ileri doğru hareket ederken yerinde kalarak eylemsizlik yasasına uymaya çalışıyor. Bu, sizinle araç arasında büyüleyici küçük bir danstır. Hepsi bu temel fizik yasası tarafından koreografisi yapılmıştır. Yani eylemsizlik her yerde. Ağır bir alışveriş arabasını hareket ettirmenin neden bir an sürdüğünü açıklar. Araba hareketsizdir ve hareketsiz kalmak ister. Eylemsizliğini yenmek için bir kuvvet uygulamanız gerekir. Bir kez hareket etmeye başladığında onu devam ettirmek daha kolaydır. Ayrıca bir sihirbazın neden bir masa örtüsünü tabakların altından çekebildiğini de açıklar. Yeterince hızlı yapılırsa, tabakların eylemsizliği, masa örtüsü hızla çekilirken onları yerinde tutar. Tabaklar inatçıdır ve değişime direnirler. Bu ilk yasa, bir kuvvet müdahale etmedikçe nesnelerin durumlarını koruduğunu söyleyerek sahneyi hazırlar. Peki bir kuvvet müdahale ettiğinde ne olur? Bu bizi Newton'un ikinci yasasına getiriyor.
Eğer birinci yasa, kuvvet olmadığında ne olduğunu anlatıyorsa, ikinci yasa, kuvvet olduğunda tam olarak ne olduğunu anlatır. İşte burada birçoğumuzun okuldan hatırladığı o ünlü denkleme geliyoruz. F eşittir ma. Basit görünüyor ama dinamiklerin kalbi buradadır. F, bir nesneye uygulanan itme veya çekme olan kuvveti temsil eder. M, bir nesnenin ne kadar maddeden yapıldığını ifade eden kütleyi temsil eder. Ve A, bir nesnenin hızındaki veya yönündeki herhangi bir değişikliği ifade eden ivmeyi temsil eder. Yasa, bir nesnenin ivmesinin üzerine uygulanan kuvvetle doğru orantılı ve kütlesiyle ters orantılı olduğunu belirtir. Bunu basit, günlük bir örnekle açıklayalım. Bir parkta olduğunuzu ve çimlerin üzerinde iki top gördüğünüzü hayal edin. Biri hafif, plastik bir plaj topu. Diğeri ise ağır bir bowling topu. Plaj topunun kütlesi çok azdır. Bowling topunun kütlesi ise çok fazladır. Plaj topuna hafif bir itme, yani küçük bir kuvvet uygularsanız, hızla ivmelenir ve çimlerin üzerinden uçar. Ağır bowling topunu da aynı derecede ivmelendirmek için çok çok daha güçlü bir kuvvet uygulamanız gerekir. İşte F eşittir ma'nın işleyişi budur. Aynı ivmeyi elde etmek için daha fazla kütle, daha fazla kuvvet gerektirir. Bu ilke neredeyse her fiziksel aktiviteyi yönetir. Süpermarkette alışveriş yapmayı düşünün. Boş bir alışveriş arabasını itmek kolaydır. Kütlesi düşüktür. Bu yüzden sizden gelen küçük bir kuvvet büyük bir ivmeyle sonuçlanır. Arabayı market ürünleriyle doldurdukça kütlesi artar. Onu hareket ettirmek ve köşelerde yönünü değiştirmek için çok daha fazla itmeniz gerektiğini fark edeceksiniz. Newton'un ikinci yasasını ilk elden deneyimliyorsunuz. Tam dolu arabanızın daha büyük kütlesini ivmelendirmek için daha büyük bir kuvvet uyguluyorsunuz. Hissettiğiniz çaba, işleyen fiziğin doğrudan bir ölçüsüdür. Bu yasa, hava direncini göz ardı edersek, nesnelerin ağırlıklarına bakılmaksızın neden aynı oranda düştüğünü de açıklar. Yerçekimi kuvveti daha ağır bir nesneyi daha güçlü çeker. Ancak o nesnenin de daha fazla kütlesi, daha fazla eylemsizliği vardır ve ivmelenmesi daha zordur. Bu iki etki birbirini mükemmel bir şekilde götürür. Bu yüzden bir tüy ve bir bowling topu boşlukta aynı hızda aşağı doğru ivmelenir. Newton'un ikinci yasası, hareketteki neden ve sonuç için nihai kuraldır. Bir şeye verdiğiniz itmeyi, o şeyin aslında nasıl hareket ettiğiyle ilişkilendirir. Kuvvet ve değişim arasındaki köprüdür. Ancak kuvvetler boşlukta var olmazlar. Onlar bir konuşmanın parçasıdırlar. Bu da bizi son yasaya götürür.
Newton'un üçüncü hareket yasası belki de en şiirsel olanıdır. Her etkiye eşit ve zıt bir tepki olduğunu belirtir. Bu, kuvvetlerin her zaman çiftler halinde geldiği anlamına gelir. Bir şeye, o şeyin size tam olarak aynı miktarda kuvvetle geri itmesi olmadan sadece itme uygulayamazsınız. Bu, evrendeki nesneler arasında sürekli devam eden temel bir alışveriş, bir temel konuşmadır. Dokunulmadan dokunmak imkansızdır. Bu yasa şu anda, siz bunu okurken gerçekleşiyor. Sizi sandalyenizden düşüp dünyanın merkezine gitmekten alıkoyan şey budur. O sandalyede oturduğunuzu düşünelim. Vücudunuz yerçekimi nedeniyle sandalyeye aşağı doğru bir kuvvet uygular. Bu eylemdir. Eğer tek kuvvet bu olsaydı sandalye kırılır ve siz aşağı doğru hızlanırdınız. Ancak üçüncü yasa bize bir tepki olduğunu söyler. Sandalye size yukarı doğru, büyüklüğü tam olarak eşit ve yönü zıt bir kuvvetle geri iter. Bu yukarı doğru kuvvete normal kuvvet denir. Bu iki kuvvet, ağırlığınızın aşağı doğru itmesi ve sandalyenin yukarı doğru itmesi mükemmel bir şekilde dengededir. Bu denge, rahatça ve hareketsiz oturmanızı sağlar. Bir denge durumundasınız, kuvvetlerin mükemmel bir çıkmazı. Daha dramatik bir örnek düşünün, duvara yumruk atmak. Duvara yumruk attığınızda, yumruğunuz duvara bir kuvvet uygular. Bu eylemdir. Aynı anda, duvar yumruğunuza eşit ve zıt bir kuvvet uygular. Bu tepkidir. Duvar size geri vurmadan duvara vuramazsınız. Yumruğunuzun acımasının ve duvarın genellikle sağlam olmasının nedeni, kuvvetlerin farklı olması değildir, onlar aynıdır. Bunun nedeni, yumruğunuzun duvardan çok daha az dayanıklı ve daha az kütleli olmasıdır. Sağlam duvarı zar zor etkileyen aynı kuvvet, elinizdeki kemiklere acı ve hasar vermek için yeterlidir. Bu etki-tepki ilkesi, hareketin kendisini mümkün kılan şeydir. Yüzerken, ellerinizle suyu geriye doğru itersiniz, bu eylemdir. Su da sizi ileri doğru iter, bu tepkidir. Bir roket de aynı şekilde çalışır. Motorlarından inanılmaz hızda sıcak gaz fırlatır. Gazı aşağı doğru iter, bu eylemdir. Gaz, Newton'un üçüncü yasasına uyarak, roketi muazzam, eşit bir kuvvetle yukarı doğru iter. Bu tepkidir. Onu gökyüzüne kaldırır. Yürümenin basit eyleminden, yere geriye doğru ittiğinizde, yerin sizi ileri doğru itmesi, bir uzay aracının büyük yolculuğuna kadar, Newton'un üçüncü yasası hareketin motorudur. Eylemsizlikten F eşittir ma'ya ve etki tepkiye kadar bu üç yasa, ayrı fikirler değildir. Hepsinin nasıl hareket ettiğine dair tek, güzel bir hikayenin üç parçasıdır.